Ve bir kısmı kefareti zünuptur. Ha bak demek o musibet zannettiğimiz şeylerin bir kısmı aslında neymiş? Bizim için iyi. Ne o? Günahları temizliyor, kefaret oluyor. Yani ahirette verilen ceza yerine geçiyor. O zaman ahirette o cezalardan kurtulmuş oluyorsun. Ve bir kısmı gafleti dağıtıp, çok antika, beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Şimdi insanlarda çok çabuk gaflet oluyor, ülfet oluyor. Mesela diyelim uzun bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Yollar çok güzel, asfalt çok güzel, yolda dümdüz. İnsan uykusu gelir mi? Ama yol diyelim böyle virajlı olsa, arada çukurlar mukurlar olsa, ne o? Kasisler olsa, hı, hı, o uyku kalkıyor insanda. Gaflet kalkıyor. Şimdi manen de öyle. Hayatımız bir yol gibi. Bu yolda Cenab-ı Hak bazen kasisler koyuyor, bazen böyle çıkışlar koyuyor, bazen virajlar koyuyor, bazen keskin virajlar, kavşaklar geliyor. İşte eğer insan onları anlarsa, o zaman ne yapıyor? Diyorsun ki bu dünya lezzet almak için gelinmiş bir yer olamaz. Eğer bu dünya lezzet almak, keyif sürmek için gelinmiş bir yer olsaydı, bu dünyada hastalıklar, belalar, musibetler, ihtiyarlıklar, ölümler olmazdı. Peki bunlar var mı? Var. O zaman bu dünya keyif sürmek, lezzet almak için gelinmiş bir yer değil. Nedir bu dünya? Bir ticaretgahtır. Ömrümüz bir sermayedir. Onunla ebedi bir hayat kazanılacak. Peki bu hastalıklar, musibetler ne? Mürşit diyor üstad. Hastalık bir mürşittir. Ne diyor? Hastalık diyor vücuduna ve cesedine der ki, la yemut değilsin, ölümsüz değilsin. Çok yakında gideceksin yani. La yemut değilsin, başıboş değilsin. İşte bu la yemut meselesi acayip. Geçen bir kardeş göndermiş, çok hoşuma gitti. Böyle karı koca arasında böyle müthiş bir kavga olmuş. Artık böyle boşanma derecesine gelmişler. Aileler birbirine girmiş karşı şey böyle. O be, beyi de bir evliyadan bir zatın ziyaretine gitmiş ki şey alacak, nasihat alacak. Demiş Efendi Hazretleri böyle böyle durumu anlatmış. O da şöyle bir bakmış ona. Evladım demiş, sen bir ay içinde öleceksin demiş.
Öyle mi demiş? Evet. Eyvallah. E demiş bir ay içinde öleceksen çoluk çocuk var, ortalık perişan olmasın. Ben demiş bütün kusuru kabahati kendim alayım. Gitmiş hanımına özür dilemiş. Kabahat bende demiş ya, sen haklısın. Gitmiş onun annesine babasına elini öpmüş, yalvarmış, demiş ben de bütün o yapma ya. Bu sefer öyle böyle bir ay içerisinde evleri cennet olmuş. Şimdi o da bekliyor. Ne kadar kaldı? İki gün. Bir gün. Gidiyorum yani. Kimse de söylemiyor. otuz geçmiş, otuz bir. otuz iki. Allah Allah yani otuz üç. Artık iki ay olunca gitmiş o zata. Ya efendi aziz böyle dediniz. E evladım sen demiş bir ay içinde öleceksin demiş yani. Ama hangi ay olduğunu Allah bilir demiş. Ama bak şimdi o ölüm meselesi var ya, öleceksin yani. E değer mi kardeşim kimsenin kalbini kırmaya? Allah Allah bak ne olmuş ya? Cennet gibi, dünyası da cennet olmuş. Şimdi biz de o ölüm manasını kendimize kabul etsek yani. Her an ölebiliriz yani. Bir hafta içinde öleceğiz. <laughs> Bir ay içinde öleceğiz. Bir gün içinde öleceğiz yani. Kendimizi öyle kabul etsek, o zaman etrafımızdaki kırmak değil, Rabbimize karşı ibadet. Ezan okundu, sonra kılarım. Yok, ya ölürsen? Hemen namaz. O bu sefer insana ne yapıyor? Acık bir ciddiyet veriyor. Onun için diyor Üstad, hastalıklar, musibetler bize ikaz ediyor. Ne diyor? Bir, la yemut değilsin. İki, başıboş değilsin. Allah Allah. Üstadımız böyle bütün kainatı nazarımıza getiriyor. Şu kainata diyor değil mi? Nazarı hikmetle, nazarı ibretle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Ya yağmur başıboş değil, kafasına göre inmiyor yani. Dünya kafasına göre dönmüyor. Bitkiler, yapraklar, ağaçlar, çiçekler kafasına göre açmıyor, büyümüyor, inkişaf etmiyor yani. Hepsi ölçü, nizam, intizam içerisinde. Onları işlettiren bir Zat-ı Zülcelal var. E şimdi bütün kainat başıboş değil, sen başıboşsun. Olur mu? İşte o hastalıklar, o kaderden atılan taşlar ne diyor? Başıboş değilsin. Sonra bir vazifen var. Allah Allah, bir vazifen var. Acaba vazifemiz nedir? Güzel bir diploma almak mıdır? Güzel bir maaş almak mıdır? Güzel bir hanımla evlenmek midir? Kız erkek evlatlarımız olsun, şöyle bir evimiz, böyle bir arabamız olsun. Acaba vazifemiz bu mu? Bir vazifen var. Arkasından geliyor. Demek bütün meselelerin kaynağı geliyor. Gururu bırak.
Gururu bırak. Seni yaratanı düşün. Seni yaratanı düşün. Kabre gideceğini bil. Öyle hazırlan. Kabre gideceğini bil. Evet, inşallah Rabbimiz öyle hazırlananlardan etsin. Tabii.